Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün Roblox oynuyoruz ve bugün Roblox oyununda murder maç oynayacağız. Yani katil kim? Oynayacağız. Artık korku oyunu çekmiyorum. Artık Roblox'a başladım bilgisayardan oynuyorum diye. Ama korku oyunları arada çekebilirim. Hadi başlayalım. Evet, şimdi başladık. Şerif olmuşsun. Evet ama daha ehlan gelmedi. Hadi gelsin. Zaten gördük. Şerifiz. Da bunlar bir şey yerler ya. Kim var benim peşimden gelen? Bak git. <gasps> Ya. Birden çıktı ya. Of. Ah ya. Aa, benim pelimde morlusu var adamda. Ben kırmızıyım, o mor. Morlu da güzel sana ha. En çok da sulu var. Kal. Ama o full mor ya. Benimki şuradan kırmızı olup burada siyah oluyor. Bugün katil olacağız. Evet. Da bunlar varken biraz sonra. Devamı için abone olmayı unutmayın kanalıma. Hadi başlayalım o zaman. Kaybetme sebebim yani hem bunlar çok iyi oynuyorlar hem de daha alışamadım. Daha yeni girdim ve ne oluyor? Masum. Klasik. Herkes olur diye düşünüyorum ama herkes olmuyor. Bundan çok şüpheleniyorum. Gene o olursa ne yapayım yani? Bu niye AFK ya?
Aa, o muydu? Dur bu. Hayır. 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 Ya niye merdivenden çıkmıyorsun ya? Of. Merdivenden çıkmadı arkadaşlar ya. Güncel mi? İki aydır falan güncelleme gelmiyor. Bir de güncel diyor ya. Evet. Ben nasıl yeniyordum ya? Dur bıçak çok güzelmiş. Ama oyunda yok. Aa, ayrılma oldu. Arkadaşlar son çıktı. Hayda. Seçip gelmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, seçip de geldim. Şimdi oyuna devam edebiliriz işte. Ne oldu demin? Yes. Oyun seçip geldim. Balans kopmuştu. Aa, orası çok güzel. Benim de oturması şeklim var. Hadi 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 hadi. Hadi. Katil katil hadi ya. Hayır ya. Sulara saklanalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim grubum var Alduç diye. O gruba katılmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Evet, şimdi nereye saklansam? Şimdi gideyim. Niye kasıyor bu? Düz seçip gelmeye çalışacağım. Klasik. Arkadaşlar seçemedim. Mecbur.
Ya nasıl ya? Hile ama. Ben kaçtım oradan. Hayda. Siz kasa isteyeceksiniz azıcık. Neyi kastığını öğrenemedim. Bu son tur oynayalım ve bitsin. Ama ben kaçtım ya. Son tur oynayıp ya sürekli kesip kesip duruyor ya. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.